Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar. Pazartesi gününden, yeni bir haftadan inşallah keyifli bir hafta olur şimdiden. Çamaşır sepetim ağzına kadar dolu arkadaşlar. Zaten çok büyük bir sepet almamıştım. Bu da hemen doluyor. Evleri toparladım. Şöyle yatak yorganı kaldırdım. Şimdiki işlere koyulayım dedim. Ev süpürülüp silinecek. İşler işler bitmiyor vallahi. Bugün koyu renkleri yıkıyorum. Rıza geldikten sonra çarşıya ineceğim. Çarşıda da işlerim var bugün. O gelmeden işlerimi halletmem lazım. Yemek yapmam lazım. Her gün olduğu gibi. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. <clears throat> Duru Hanım'la sabahtır evin içinde dönüyoruz. Peşimde bir o yana bir bu yana benle birlikte dönüyor. İnanır mısınız? Hiç ayrılmıyor yakamdan. <laughs> Şöyle çizgi film açıyorum ona, oyuncaklarını sıralıyorum, ne bileyim oyun evini açıyorum falan. Tatmin olmuyor onlarla, hiç böyle ilgisini falan çekmiyor yani, anlamadım. Neyse inşallah seneye daha iyi olur 3 yaşında. Bir iki arkadaş yazmış 2 yaş sendromudur Elif'ciğim, biz de yaşıyoruz falan diye. Doğrudur vallahi, sendromlar şimdiki çocuklarda meşhur. Biz bilmiyorduk önceden sendrom falan vallahi. O kadar çok biriktirmişim ki ben de bu sefer. Sonra da açık renklileri yıkarım. Güzel asarım. Hava da güzel, bugün kuruyacak bir hava var. Sanırım koyu renkliler bitti aynen. Şurada çorap var. Çoraplar hep kalıyor biliyor musunuz? Ya teki kirlilikte kalıyor ya teki makineden çıkıyor. Çorapları hiç tam atamıyoruz. Niye böyle oluyor? Bunlar da birazdan makine bittikten sonra yıkayacağım açık renklileri. Şöyle kendi ölçeğiyle koyuyorum.
Yumuşatıcımızı da alalım. Bu Vernel'in beyaz şişesinden o kadar memnun kaldım ki harika kokuyor. Bunu mutlaka deneyin. Çok da böyle fazla damlatmanıza da gerek kalmıyor. Kokusu evi sarıyor. Gerçekten Bingo'nunkini de çok seviyordum ben, Bingo beyazı. Bunu da severek kullanıyorum. Daha o beyaz şişem bitmedi. İkili almıştım ben onları. Beyaz pembe böyle. İkili paketti. Daha bunu açmadım. Şimdilik onu kullanıyorum bakalım. Başladı benimki anneanne. Evet çocuğum buyur. Ne yapalım? Koyu renkliler karmada yıkayalım. Yok, karmada yıkamayalım. Pamuklu eko. Heh, koyu renkliler. Gözüm de görmüyor bazen. İnanır mısınız? Tamamdır. Çamaşır işi tamam. Lavaboları yıkayacağım. Küçük tuvalete akıtacağım. Buraları yıkayacağım. Ondan sonra evi süpürüp sileceğim.
Tek silmesi kaldı. Duru uyuduktan sonra sileceğim arkadaşlar. Çorbamın tereyağında nanesini yaktım. Kıvamı falan her şey yine çok güzel oldu. Mercimek çorbası. Kabuskamı da kapattım. Pirinçli yaptım bu sefer. Bulgur koymadım. O da çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Sebze yemeklerine dediğim gibi bayılıyorum. Bir kase yoğurtla Duru'yu uyuttuktan sonra öğlen yemeği niyetine yiyeceğim inşallah. Ama önce hanımefendiyi uyutmam lazım. O zaman sonra görüşürüz. Duru'yu uyuttum geldim. Çok uykusu gelmiş. O yüzden hemen sallayınca uyudu. 2 kepçe kadar kabuska yemeği koydum arkadaşlar. Bir tane de buğday ekmeğim var. 3 kaşık yoğurt koydum. Bu benim öğlen yemeğim. Kahvaltı tabağımı da görmüştünüz. Misafir gelmedikçe ya da ben bir yere gitmedikçe böyle yediklerime elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Spora 25'inden sonra başlayacağım zaten. Ondan sonra daha çok dikkat edeceğim. Vermem gereken bir 4-5 kilo var. İnşallah bu sefer veririm. Yaz boyu yaptım yaptım, veremedim. İnşallah kışın vermek nasip olur. Neyse bana afiyet olsun. Vallahi çok güzel görünüyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Makinem de az önce bitmişti arkadaşlar. Banyoda güzel sirkeledim çamaşırlarımı. Şimdi asacağım, kurusunlar. Hava çok güzel. Birazdan da beyazları atacağım. Onlar da yıkansın bugün. Evet, çamaşırları da astığımıza göre şimdi bir keyif kahvesi içebiliriz Duru Hanım uyurken. Sabahın 8.30'undan beri evin içine dönüp duruyorum. Azra'yı okula yolladım. İşte kahvaltı yaptık, evleri topla, bulaşıktır, çamaşırdır, yemektir derken saati 2 yapmışız. Akşam çarşıya ineceğim Rıza gelince. Azra'nın 2 tane kaynak kitabının alınması gerekiyor. İngilizce ile din kültürü. Onları bugün alacağım çünkü İngilizceden sınavları var bu hafta.
Çarşıya mecbur ineceğim yani. Rıza da 5'te geliyor. O geldikten sonra inerim. Yemek falan yer, çay içeriz. Ben de ondan sonra giderim diye düşünüyorum. Sosyete pazarı kuruluyor bugün. Oraya da bir uğrarım. Sonra bir iki bakacağım bir şey var. Onlara bakacağım. Öyle. Bugün başka bir planım yok. Şimdi kahvemi içeyim. Zaten yarım saat sonra da Azra okuldan gelir. O da yemeğini yer, ödevine başlar. Ondan sonra da saatler geçiyor. Duru uyanır. Hatta birazdan uyanır yani, çok uyuyacağını sanmıyorum. Uyku saati geçince huysuzlanıyor. O yüzden bugün saatinde uyuttum. Öğlen uyuttum onu, iyi oldu. Dün çarşıda biliyorsunuz uyku saati geçince bayağı bir zorlanmıştı. Her neyse, şurada biraz anın tadını çıkartayım ben. Duru, uyandın mı? Uyanmış anne diye beni çağırıyor. Bakalım. Duru. Günaydın. <laughs> Öğlen uykusunu çok güzel uyudu bu ablaları. Tam 1 saat 15 dakika falan uyudu. Değil mi? Abla geldi bak, abla yemek yiyor. Azra geldi okuldan.
Benim yemek yedi.
Sen de mi yemek yiyeceksin?
Yedi.
Tamam, terledin mi? Dur bakalım sırtına. Ay terlememişsin. Terlememişsin anneciğim. Terlememişsin anneciğim. Afiyet olsun Duru Çep. Afiyetler olsun. Su mu içeceksin? Var senin suyun önünde.
Bak bir şunu bak.
Evet anneciğim.
O acı.
O acı su mu? O annenin suyu. Benim şişem var orada 1,5 litrelik, ondan içmek istiyor.
O anne. Şu orada şu içe.
O annenin suyu, başkasının suyu içilmez, tamam mı anneciğim?
Para.
Kendi suyunu iç, tamam mı yavrum?
Para.
Aferin. Yeleğine de hemen çorba döktü. Önlük mönlük sevmediği için bu hanımefendi. Ne yapacağız? Birazdan onu suya basacağız, çitileyeceğiz, yıkayacağız, değil mi anneciğim?
Şu batı.
Hemen anne yıkayacak onu.
Şu batı hemen yıkacağız.
Evet, suya basacağız, çitileyeceğiz, hemen yıkayacağız onu ablaları. Hı hı. Ablası karnını doyurdu, 2 tabakta o çorba yedi.
Anne bak, bir de şu var. O anne de şunu.
Annenin suyu, evet. Hadi bitir çorbanı.
Ama şu iki.
Hadi çorbanı bitir, çorbanı. Hadi bakalım, hadi. Yesin çabuk Duru. Hadi afiyetle.
6.30'a geldi. Rıza gelir gelmez çarşıya indim. Azra'nın kitaplarını almam gerekiyordu çünkü geç de olsa. Bir tanesini aldım. Bir tanesi de öğretmen evinde satılıyormuş. O da az ilerideki sokakta. Şimdi oraya Saat 7'yi geçti. Ben eve yeni geldim arkadaşlar. Hemen aldıklarımı size göstereyim istedim kaldırmadan. Önce Azra'nın kitaplarını göstereyim. Bu İngilizce kaynak kitapları 4. sınıf. Bu hafta okuması gereken hikaye kitabı.
Anne, anne, anne pitotu anne.
Efendim annem. Azra'ya kitap aldım. Bu da din kültürü test kitapları. Dinlendiren test diye.
Anne, bana aç.
4. sınıfların yine.
Anne bana aç.
Ablası açar mısın? Abla açsın anneciğim. Sonra su matarası kötü olmuş. Bir de ucu kırılmış. O yüzden ona bir tane su matarası aldım. Kendime kahve çektirdim şöyle. Sonra burada eşime tuzlu fıstık aldım. O çok seviyor diye. Burada da yeşil çay aldım aktardan arkadaşlar. Ben bu şekilde demlendirme alıyorum. Sonra çarşıda bir tane manavımız var bizim. Onun ürünleri de çok taze oluyor. 1 kilo ıspanak aldım. Ispanakları çok güzeldi. 1 kilo da pırasa kestirdim. O da yine aynı şekilde. 1 kilo da salkım domates aldım. Öyle bunları yerleştireyim. Ondan sonra görüşürüz inşallah.
Durucuğumu uyuttum. Yine kendimi mutfağa attım. Ama bu sefer yeşil çay demliyorum. Nescafe içmeyeceğim. Yeşil çayı uzun zamandır içmedim. Yani yaz başından beri almadım desem yeridir. Tadını seviyorum ben. Faydasını da görüyorum içtiğim zaman. O yüzden taze taze yapayım dedim. Hatta suyum kaynadı.
Yeşil çayımı süzdüm. Bir 15 dakika öyle beklettim. İçiyorum arkadaşlar. Bir iki arkadaşımı izledim şimdi. Sonra da videomu editlerim. Vallahi bir günü daha bitirdik. Çarşıda yine bir epey gezdim. Japon pazarına bayağıdır gitmemiştim. Oraya baktım. Yine çok güzel şeyler gelmişti. Bir şey almadım. Tabak çanağım şu an yeteri kadar var. Dolapları doldurmak istemiyorum. Ama aklım kalmıyor değil. Özellikle kahve fincanlarında. Nerede değişik fincan görsem dikkatimi çeker. Her zaman da bakmayı severim. Öyle neyse, Azra'nın kitap işini hallettim. Zaten onun için inmiştim. Hikaye kitabını okumaya başladı şimdi odasında. Birazdan onu da yatırırım artık. Ben de videomu editlerim. Dedim veda edeyim arkadaşlarıma yeşil çayımı içerken. Bu arada bugünü kaçamaksız bitirdim. 3 litre de su içtim arkadaşlar. Bayağıdır su içmeyi ihmal ediyordum. O yüzden yine o şişe almaya başladım eve. Şişelerden alıyorum 1,5 litrelik. Sürekli elimin altında, masanın üstünde duruyor. Gidip gelip içiyorum. Bugün 2 kere doldurdum, bitirdim çok şükür. Bundan sonra da öyle devam edecek. 25'inde de zaten spora başlayacağım. Biliyorsunuz söylemiştim. BFT'e yazılmıştım. İnşallah şöyle bir 4 kilo falan bir vermem lazım. 4-5 kilo rahat. Ondan sonra rahatlayacağım. Çünkü evdeki bir iki tane kotum beni sıkmaya başladı. Biraz fark etti yazdan beri. O yüzden dikkat etmek lazım. Önünü almak lazım. Her neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yine keyifle izlemişsinizdir. Hoşça kalın.